Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beko klima ısıtmıyor sorunu nasıl çözümlenir, ne yapmam gerekiyor, bu gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize de başlayalım. Beko klimanın bulunduğu odanın kapı ve camları açık kalmış olabilir. Mutlaka bunun kontrolünü gerçekleştirin. Uygun sıcaklık değeri seçilmemişse klimayı ısıtma konumuna alın. Ayrıca klimanız defrost yani buz eritme moduna geçmiş olabilir. Bu durumda sıcaklığın artması için yaklaşık 30 dakika beklemeniz gerekiyor. Son olarak makinenin filtresi kirli ise temizleyin. Bakımı yapılmamışsa bakımını yaptırın. Bunları uyguladığınızda ve beko klimanızı da kış moduna aldığınızda ısıtmıyor sorunundan kurtulabilirsiniz. Dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip etmeli ve ısıtmıyor sorunu beko klimada bu şekilde son buldurabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.